Merhaba, ben üroloji uzmanı operatör doktor Nureddin Çelik. bin dokuz yüz seksen dört yılında Şanlıurfa Siverek'te doğdum. Bursa Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde iki bin dokuz yılında mezun olduktan sonra ihtisasımı Diyarbakır Dicle Üniversitesi Üroloji Anabilim Dalı'nda iki bin on beşte tamamladım. Mecburi hizmetimi Şırnak Silopi ilçesinde tamamladıktan sonra Türkiye'nin en büyük beş hastanesinden biri olan İzmir Atatürk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne uzman hekim olarak atandım. Mesleki ilgi alanlarıma böbrek taş hastalıkları, özellikle çocuk hastalarda kapalı taş ameliyatları, laparoskopik böbrek ameliyatları, penil protez, erkek cinsel fonksiyon bozuklukları bulunmaktadır.